109. Mektup. Bu mektup Hakim Sadr'a gönderilmiştir. Kalbin selameti ve Hak Teâlâ'dan başka şeyleri unutması bildirilmektedir. Allah adamları kaddesallahu teala esrarühüm kalp hastalıklarının tabipleridir. Batın hastalıklarının giderilmesi bu büyüklerin tedavisiyle olur. Bunların sözleri ilaçtır, bakışları şifadır. Onlarla beraber bulunanlar kötü olmaz. Onlar Allah adamlarıdır. Onlarla yağmur yağdırılır. Onlarla rızık gönderilir. Batın hastalıklarının en kötüsü ve kalp bozukluklarının başı kalbin Hak Teâlâ'dan başka şeylere bağlanmasıdır. Bu bağlılıktan büsbütün kurtulmadıkça kalp selamet bulamaz. Çünkü Allahü Teala hiçbir yerde ortak istemez. Zümer suresi 3. ayetinde mealen biliniz ki Allahü Teala için olan din yalnız onun için olan halis dindir buyuruldu. Hele şeriki, ortağı daha üstün tutmak hayasızlığın, alçaklığın sonu olur. Allahü Teala'dan başka şeyleri ondan daha çok sevmek, onun sevgisi hiç gibi kalmak ne büyük hayasızlıktır. Hadis-i şerifte haya imanın bir parçasıdır buyuruldu ki bu haya bildirilmektedir. Kalbin hastalıktan kurtulmasının yani Hak Teâlâ'dan başka şeylere bağlılığı kalmamasının alameti, işareti kalbin masivayı büsbütün unutmasıdır. Hiçbir şeyi hatırlayamamasıdır. Bir şeyi düşünmek için zorlansa hiç düşünemez. Böyle bir kalbin herhangi bir şeye bağlılığı olamaz. Allah adamları yani veliler kaddesallahu teala esrarehum kalbin bu haline fena demiştir. Bu yolda birinci adım budur. Sonsuz olan nurların görünmesi ve marifetlerin, hikmetlerin gelmesi bu zaman başlar. Fenaya kavuşmadıkça hiçbir şey ele geçemez. Farisi Beyt tercümesi. Bir kimsede hasıl olmazsa fena, Hak Teâlâ'ya yol bulamaz asla.